Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereket hayrullah, şefaat ya Resulullah. Soframıza bereket, hanemize rahmet, bakide kalanlarımıza sağlık ve selamet için depremde hayatlarını kaybeden şehitlerimiz için de El Fatiha. Çok değerli sayın misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu mübarek günlerde sizin gibi değerli misafirler bizim için hakikaten de başımız üstünde yeri var. Asrın felaketi denilen bir felaketten sonra sizin gibi çok kıymetli misafirlerimizi Akhisar'da da böyle güzel bir şekilde sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz. Sizler bizim için çok önemlisiniz. Çünkü biz aynı vatan içinde, aynı memlekette birbirimizle beraber, hep beraber birlik beraberlik içinde olmanın faziletini bu depremden sonra daha iyi gördük. Bu hepimizin başına gelebilirdi ama Allah daha büyük beterlerden korusun. Onun için sizlerin herhangi bir şeyle Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere her türlü isteklerinizde, arzularınızda bizler de burada elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık bugüne kadar. Bundan sonra da aynı şekilde çalışacağız. Burada herhangi bir dediğimiz gibi bir isteğiniz hükümetten yana olabilir, bizden yana olabilir. Bizlere birer emanetsiniz. Sizlerin yüzü gülmeden bizlerin yüzü gülmeyecek. İnşallah bu şekilde sizleri de kendi evlerinize Cumhurbaşkanımızın başladığı konutlarda yeniden kendi evlerinize dönene kadar da bizler elimizden geleni yapacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.